Herkese merhabalar. YouTube Türkan Suna Story kanalıma hepiniz hoş geldiniz. İki tane malzemeyle cildimizi gerip kendimizi hiç olmadığı kadar genç ve güzel hissedeceğiz. Göz çevresi ve kas ayaklarına, boynumuza, dekolte bölgemize, yanak sarkmalarına karşı oldukça da etkili olacak. Yapım aşamasında bir tatlı kaşığı dolusu kakaodan yararlanacağız ve bir tatlı kaşığı dolusu da Hindistan cevizi yağı. İkisini tamamıyla homojen bir kıvam alana kadar güzelce bir karıştırıyoruz. 5 gün boyunca üst üste bunu cildimize uygulayacağız. Göz çevresi dahil uygulayabilirsiniz. Kaz ayaklarınızı da giderecek. İki malzemeli doğal botoks cilt germe maskesi. Evet, bu kadar arkadaşlar. Temizlenmiş olan cildimize akşamları sürüyoruz ve cildimizde 15 dakika bekletiyoruz. Sonrasında cildimizi güzelce bir temizliyoruz. Evet, benim tarifim bugünlük bu kadar. Malzemelere hassasiyeti olanlar lütfen kullanmasınlar. Uygulama öncesi cildinizin küçük bir yerine sürüp 10-15 dakika bekletip alerji testi yapın. Herhangi bir sorun olmazsa kullanabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Saygılarımla.